Sokakta uyuşturucu satıyor insanlar. Her gün bir kadın öldürülüyor. İnsanlar öldürülüyor. Ne işi var polisin partinin önünde? Sizin göreviniz burada milletvekillerinin arabasını gasp etmek mi? Niye arabamızı vermiyorsunuz? Bana kızıyorsunuz. Ben sizin evinize gelsem bunu yapsam arkadaşlarım ne yaparsınız? Sayın müdür. Lütfen ya. Bu gencecik çocuklar bu ülkeyi savunsun, vatanı savunsun. Türkiye'nin birinci partisini ablukaya aldınız. Siz Kenan Evren'in askerleri değilsiniz. Bizlerin 86 milyonu polisisiniz. Bu kanunsuz bir emir. Yapmayın. Bu kötülüğü bu ülkeye yapmayın. Bak milletvekilinin arabasını vermiyorsunuz ya. Ya arabayı niye vermiyorsunuz? Bu milletvekili efendim, araba burada.
Sayın Vekilim, biz çevik kuvvetiz.
Ya böyle bir hak yok.
Araç alıp vermeyiz. Çevik kuvvetiz.
Ha, arabası gasp
Tamam bırakın, arabam orada.
Aracınızın nerede olduğunu da bilemeyiz.
Araç burada.
Burada arabam.
Şurada bak.
Bakın tekrar ediyorum, güvenlik şube şimdi gelecek, sizinle görüşecek.
Evet.
Biz çevik kuvvetiz ve görevimizi yapıyoruz.
Neyi görüşecek? Arabamı bana verip vermeyeceğini mi görüşecek?
Hattı.
Neyi görüşecek anlamıyorum yani.
Belki sizi nereden tahliye edeceği ve arabanıza ulaştıracağınızı görüşeceğiz.
Ha, tahliye edileceğimizi söyledin en sonunda.
Nasıl yani tahliye?
Bravo.